Sabit bir periyotla oluşturulan su dalgalarının X ortamından Y ortamına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar benim dalgam X ortamından Y ortamına geçerken eğer ortamlar aynı ortam olsaydı şekildeki gibi yoluna devam ederdi. Şimdi şu hale gelmesi için, dalganın şu hale gelmesi için şu tarafının hızlanması, bu tarafının yavaşlaması lazım. Hızlanan taraf nerede? X ortamında. Yavaşlayan taraf nerede? Y ortamında. O zaman V X direkt olarak V Y'den büyüktür. Dalganın hızı neye bağlıydı? Derinliğe. O zaman X'in derinliği de Y'nin derinliğinden büyüktür. Ben bu yorumları yaptıktan sonra öncüllerime bakabilirim. Dalganın X ortamındaki hızı Y ortamındaki hızından büyüktür. Doğru. Dalga Y ortamına geçince frekans değişmiştir. Arkadaşlar frekans sadece kaynağa bağlıdır. Kaynak değişmediği sürece frekans değişmez. Bu ifade yanlış. Y ortamı X ortamından daha derindir. Hayır, X ortamı Y ortamından daha derindir. Cevabımız ne olacak? Yalnız bir olacak.